Merhaba, bugün nasıl benim yaptığım tarzdan thumbnail yapılır? Gördüğünüz gibi şöyle bir thumbnail yaptım. Hadi yeni videonun da spoilerını almış olun. Bir sonraki videomuz Stardew Valley mod nasıl kurulur? Bunun gibi şeyler var. Thumbnail'lar. Daha da elimde var. Şimdi bunlardan nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce crack ya da kendiniz indirmiş olun. Photoshop 2020, 2021. Fark etmez, CS6 bile kullanabilirsiniz. Kolay çünkü yaptığım şeyler. Evet, ilk önce geldik buraya. Yeni oluştur diyoruz. 1920'ye 1081 şey oluşturuyoruz. Belge. Bunu piksel inç, bunu piksel. Buradaki şeyleri duraklatıp yaparsanız ben direkt oluşturacağım. Evet, geldik buraya. Şimdi şunun şeyini kaldırıyoruz. Sonra kovaya geliyoruz. Burada sizde degrade aracı olur büyük ihtimalle. Sağ tık yapıp boya kovası da alıyorsunuz. Sonra burada değilse siyah alıyorsunuz bunu. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir renkte, kırmızı da bile siyah olabilir böyle. Sonra boyuyorsunuz bunu böyle. Sonra Google'a geliyorsunuz. Buraya Stardew Valley Town PNG yazıyorsunuz. Görselleri geliyorsunuz. Aslında PNG yazmanıza gerek yok. Böyle de yazsanız olur. Sonra da burada içinize sinen fotoğraflardan birini alıyorsunuz. Mesela hangisini alalım? Şunu alalım mesela. Kopyalıyorsunuz bunu. Kaydetmeye gerek yok. Sonra geliyorsunuz. CTRL V yapıyorsunuz. Ondan sonra şu katman sıfırı alıyorsunuz. İşte siyah. Bunu opaklığını 80 yapıyorsunuz. Evet. Şimdi burada böyle gözüküyor bu. Şimdi videonun şeyi nasıl olacak? Mesela benim kullandığım bir font var. Açıklamaya koyabilir miyim bilmiyorum. Üşenirsem koymam. Şuraya mesela deneme yazdık. Buna efekt vereceğiz şimdi. Gölge. Bunu veriyoruz. Buradaki ayarları siz yaparsınız. Degrade kaplama ve ışımayı veriyorsunuz. Dış ışıma. Bunları ayarlarını yaparsanız ben çok bir işe yaradığını açıkçası göremedim ama neyse. Bunu geliyorsunuz. CTRL T'ye basarak büyütebilir ve küçültebilirsiniz. Bunu böyle büyüttük. Böyle küçücük yaparsanız telefondan baktığınızda göremezsiniz. Telefondan izleyeceksiniz. Böyle yapmanız daha iyi olur. Şimdi bunu şöyle döndürelim. Daha güzel oluyor benim için. Deneme yazdık bunu. Sonra CTRL C, CTRL J'ye basıyoruz. V değil. Bunu kopyaladık şimdi. Bunun kopyası buraya geldi. Evet. Ya uğraşmamak için tabii siz direkt olarak da yapabilirsiniz. Yani uğraşmak istemiyorsanız böyle yapın da ayarlarını tekrar yapacağım diyorsanız yaparsınız. Sonra buraya yazıyorsunuz yazınızı. Deneme thumbnail oldu. Evet. Şimdi şunu biraz şöyle alalım.
Evet. Tamam, şöyle iyidir. Şimdi denemeye geldik. Bunu biraz şöyle alalım. Böyle yaparsanız kötü durur. O yüzden ben biraz yukarıda tutmanızı tercih ederim. Şimdi evet, geliyorsunuz buraya. Yazıyorsunuz Stardew Valley. İstediğiniz bir karakter varsa mesela ne olsun? Marnie PNG yazıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü Marnie'nin PNG'si çıkıyor. Ama siz böyle beyaz gözüken ilk başta, mesela şu değil. Beyaz gözüken, bunu siteden de indirebilirsiniz ama bir sonunda bakalım. Böyle beyaz gözüken sonradan böyle siyah siyah beyaz beyaz olanlara indiriyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Kopyalarsanız olmuyor. Denedim ben maalesef. Evet. Bunu atıyorsunuz buraya. Sonra onu istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Küçültebilirsiniz. Ben çok büyük kullanmamayı tercih ediyorum. Mesela şunu buraya aldım. Biraz yamulttum. Şöyle yamulttum. Biraz daha büyüteyim mesela. Evet. Sonra yanlarına da mesela çok boş durmaması için siz de bundan bulabilirsiniz. Onu nasıl bulursunuz onu da göstereyim. Buraya Stardew Valley icon PNG de yazın. PNG. Böyle yazarsanız çıkacaktır. Mesela şuna geldiniz. Olmadı mesela bunda. Buradan bulacaksınız işte. Şu siyah siyah olacak. Beyaz beyaz. Evet. Mesela Alex de varmış burada. Bunu da kullanabilirsiniz Marnie yerine mesela. Örnek. Şunu biraz da mesela şöyle alalım. Biraz daha büyütebiliriz hatta. Çok olmayacak şekilde. Evet. Böyle bırakırsanız çok yer bırakmış olursunuz ve kötü durur. Onu mesela yatay çevirelim sağ tık yapıp. Kötü durdu. Evet. Şimdi mesela şöyle aldık. CTRL J, CTRL C. Ay, yanlış yaptım. CTRL C, CTRL J. Evet, niye olduğunu şimdi anladım. CTRL J. Tamam. Şimdi bunu şuralara koyacağız, boş kalan yerlere. Hatta yazıyı biraz daha büyütebiliriz ya. Şu denemeyi mesela. Gözüme pek iyi gelmedi. Şimdi şöyle yaparız. Thumbnail'ı büyütmeye gerek var mı? Bakayım. Biraz yana alsak bunu. Biraz evet büyüteceğim. Böyle nasıl oldu? Oldu bence. Şimdi bunu böyle alıyoruz mesela. Yamultuyoruz şöyle. Yanlış oldu şöyle. Ben bu arada profesyonel bir thumbnail'cıyım falan demiyorum. Ben sadece hoşuma gidiyor böyle tarzlar. O yüzden. Tabii. Yine yanlış yaptık.
Evet. Bunu da böyle aldık mesela. Bunu da nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Evet. Yani, siz hatta belki bunlar boş iş. Kötü durdu hatta bana. Şu Alex mesela bulalım. Stardew Valley. Alex PNG yazdık. Evet, bunu bulduk mesela. Kaydediyoruz. Resmi farklı kaydet dedik. Evet. Şunu hemen atıyoruz şuradan. Mesela şu yukarı alalım. Şöyle yapabiliriz. Ya da şu aşağı alalım. Şöyle. Yatay çevireceğim bunu. Evet, şöyle. Fena olmadı sanki. Ha, şurada. Evet, biraz daha büyütebiliriz. Fena olmadı sanki. Ya ben bunu tabii ki 5 dakikada yaptığım için öyle uğraşmadım yani. Ama takıldığınız yerler varsa Discord'dan ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuz daha açılmadı. Açacağız yakında. O zaman kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir thumbnail'ı. Ya, umarım öğretici de olmuştur. Anlamadığınız şeyler varsa yazabilirsiniz. Ya da hiç anlamadım diyorsanız part 2'sini çekerim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.